Allah öyle çok sevmiş ki insanoğlunu derler, şifalı olsun diye semizotunu dünyanın her yerine saçmış ve her topraktan semizotu çıkmasını sağlamış. Gerçekten Anadolu'ya baktığınızda dağda, tepede, her yerde semizotunun yetiştiğini görürsünüz. Çok şımarık, çok arsız, her yerde semizotu vardır. Ben çocukken biz semizotunu parayla almazdık. Çünkü ne zaman civar köylere gitsek veya dolaşmaya çıksak dağda tepede bol bol semizotu olurdu. Annemle birlikte semizotu toplardık ve annem onun yemeğini yapardı, salatasını yapardı. Bu sorduğunuz iki sebzenin ikisi de çiğ tüketilmesi gereken sebzeler. Hem brokoli hem de semizotunun faydasından en çok yararlanabilmek için çiğ tüketmeniz gerek. Semizotu kolay. Salatasını yaparsınız. İster yoğurtlu yapın, ister sarımsaklı, limonlu, sirkeli sos uygulayın üzerine. Her şekilde salatasını yapabilirsiniz. Peki brokoliyi ne yapacağız? Brokolinin içinde sizi kanserden koruyan çok önemli bir takım maddeler var, sulforafanlar var. Bu maddelerin kaybedilmemesi için pişirilmemesi gerekiyor. Pişirdiğiniz zaman brokolinin içindeki etkili maddeler yok oluyor. O zaman ne yapacağım? Brokoliyi çiğ tüketeceğim. Ama çiğ tüketmek de zordur brokoliyi. Tadı kötüdür, lezzeti kötüdür. Çok basit bir tarif vereceğim size. Brokoliyi alacaksınız. Evinizde mutfak robotu varsa mutfak robotunu atacaksınız. İçine bir diş dövülmüş sarımsak koyacaksınız. Sarımsağı her zaman döverek tüketeceğiz. Bir limonun suyunu sıkacaksınız ve aynı limonun kabuklarını da rendeleyip koyacaksınız. Rondoda şöyle bir çevirip parçalayacaksınız. Ha benim rondom yok, mutfak robotum yok evde, ne yapayım? Alacaksınız elinize bıçağı, ince ince parçalayacaksınız bir güzel. 5 dakika vakit ayıracaksınız ona. Sonra bir kaseye koyacaksınız bu sarımsaklı, limonlu, limon kabuğu olan brokoliyi. Ağzını da kapatacaksınız. Bir köşede yarım saat bekleyeceksiniz. Terk edeceksiniz, mayalanacak o kendi kendine. İçinde sulforafan miktarı artacak. Biraz da kaya tuzu serpeceksiniz. Limonlu, sarımsaklı, tuzlu, mis gibi bir brokoli yaptınız. Hem lezzetli hem de kanserden korumak için bomba gibi bir formülasyon bu. Brokoli kanserden koruyan en önemli bitkiler arasında yer alır. Semizotu da dünyada en fazla omega 3 yağlarını içeren yeşilliktir. Onun için semizotunu da bol bol tüketmek gerekir. Brokoliyi de bol bol tüketmek gerekir. Unutmayın, sarımsağı da her zaman döverek tüketeceksiniz. İçindeki etken madde o zaman açığa çıkar.